Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, yeni bir videoda kanalıma tekrardan hoş geldiniz diyorum hepinize. Ee, önceki videomda bahsetmiştim. Ee, yavrularımız var. Birazcık yetişkin oldular. Ee, buraya da sığmıyorlar. Bunları biz salmaya alacağız bu videomuzda. Vasıflı şovlarımız var. Şöyle erkek gördüğünüz gibi. Kendi yavrularım arkadaşlar. Şimdi bunları tek tek yavaş yavaş salmamızı alalım. Maşallah maşallah subhanallah. Evet, şöyle bir başlayalım arkadaşlar şuradan. Tabii yakalamaya başlayayım. Yakalarsam güzel olacak. Şöyle bir bebeğimiz var. Bakalım bu erkek mi dişi mi? Erkek. Genelde bu sezon hep erkek çalışıyoruz. Niyeyse bilmiyorum. Full time erkek. Artık bir bizim erkekler yoklama çekiyor ona. Baksınlar. Yoklasınlar. Bakalım ne çıkacak. Bir şey çıkmaz tabii ki. Şöyle güzel bir erkek daha. Hemen geliyoruz şuradan şovumuza. Bu sezon erkek çok çalıştı. Niyeyse. Bakacağız artık duruma göre. Dışarıdan dişi takviyesi yapabiliriz arkadaşlar. Erkek. Hemen bakın görüyorsunuz. Erkeklerimiz yoklama çekiyor. Yok, alışırlar. Onlar erkek yani bir sıkıntı olacağını sanmıyorum. Şöyle bir maşallah. Ey maşallah. Şöyle bir erkek daha. Yem yerken Yani yakaladığımı alıyorum. Kameraya da bakamıyorum pek. Kusura bakmayın. Evet, güzel bir dişi. Bir tane dişi. Sarı yüz. Erkek de olabilir. Bakacağım şimdi ışıkta. Erkek. Ya şimdi sıkıntı olmaz. Erkekler arkadaşlar. Yani dişi de olsa bir şey değişmez. Ayırırız yani. Ben devamlı kontrolünü yaptığım için. Şöyle güzel bir vasıflı erkek daha. Bakın. Sarı yüze bakın arkadaşlar. Altın gibi parlıyor maşallah. Burada. Dişi. Hmm. Şöyle bir dişi attık içeri. Bakalım. Gel bebek. Ya bu kafeste de yakalaması zor oluyor. O yüzden kusura bakmayın arkadaşlar. Şöyle bir erkek daha. Çok güzel olan bir tane daha şovumuz var. Hadi bu dişi olursa var ya çok güzel olurdu. Ama maalesef gördüğünüz gibi erkek. Full erkek çalışıyoruz. Maşallah bize. Başka ne kaldı? Başka şurada jumbo kaldı. Bu da şeyin e, rengini almış. Babasının rengi. Babası burada. Dediğim gibi yavrusu da burada. Neymiş? Bu da dişi mi erkek mi?
Yavrularımızı aldık. Geriye kalanlar biraz daha ufak. Şimdi birazcık ortaya da yem dökeceğim. Bakın zaten yemeye başladılar. Yem dökelim. Fazla dökmedim zaten. Dalları attım önlerine birazcık. Şöyle görüyorsunuz. Yok, toplarlar. Gayet iyi, güzel. Şovlarımızı ayırdık. Bakalım ne kaldı salmamızda. Salmamızda şovumuz kalmadı arkadaşlar. Japoneslerimiz var. Of maşallah maşallah, şunlara bak. Yani bunları bir aydır bekletiyorum. Neden? En son iki hafta önce yavru videosu attım. Yani kimse yani gelen sahiplerine sahiplendi zaten arkadaşlar. Kalanlarımız biraz daha büyüdü çünkü e, diğer yavrularımız geliyor. Altlardan ikinci kuluçkalarımız geldiği için onlara yer açmam lazım. O yüzden e, bunları da salmaya alıyoruz. Zaten şovlarımızı bir yere attık. Alt, yani dişi şovumuz yok pek. Erkek var bu sezon. İyi maşallah. Yavrumuza bakın. Pırıl pırıl vallahi. Çok güzel bir vasıflı erkek ya. Erkekleri çoğaltsak sıkıntı yok zaten arkadaşlar. Sahiplendiririz. Şu anda bunları sahiplendirmiyorum yani, elimde tutuyorum. Sahiplendireceğim zaman zaten veririm. Dişi dışarıdan gene takviye yaparız. İki tane dişi takviye yaptığımız gibi. Dişimizde sıkıntı yok. Erkeğimiz olsun yeter ki. Erkek bolluğu bizi her zaman kurtarır. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi artık yavrularımızı da ayırdık. Ee, başka bir yavru kalmadı. Ama şu var ya, şu çok güzel bir yavru ya. Niyeyse bilmiyorum da siyah. Arkadaşlar siyah. Siyah yani, bildiğin siyah japones. Kara şimşek yani. Siyah japones de arkadaşlar yani ne diyeyim, zor be. Hakikaten zor siyah, siyah japones.
Yavruyken almadı kimse. O yüzden <laughs> iyi oldu ya, almasınlar, sıkıntı yok. Açık renkleri al tercih ediyorlar daha çok. Yani koyu renk de güzel olur. Şurada bir tane de beyazımız var. Maşallah. Neymiş bu? Bu da erkek jumbo. Atalım. Sorun yok. Jumbo tepelimiz var şurada bir tane albino. Maşallah. Neyse, bunları zaten bir iki tane kaldı. Onlara da ben bakacağım. Arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Bir videonun daha sonuna geldik. Yavaş yavaş. Kendinize çok iyi bakın. Hepiniz Allah'a emanet olun. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve dostça kalın diyorum.